Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere tam ölçülü sütlaç tarifim olacak arkadaşlar. İlk olarak tenceremin içine bir su bardağı sudan geçirmiş olduğum pirinçlerimi ekledim. Şimdi tenceremin üstüne 3 su bardağı sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Tencerenin altını orta seviyede yakacağım ve pirinçler suyu tamamen çekene kadar haşlamaya bırakacağım arkadaşlar. Bu sütlacımızı yaparken kesinlikle içinde nişasta ya da pirinç unu gibi kıvam verdiren malzemeler kullanmayacağız. Tamamen pirincin kendi içindeki doğal nişastasından faydalanacağız arkadaşlar. Hem sağlıklı hem lezzetli bir tarif olacak inşallah. Pirinçlerim istediğim gibi haşlandı. Şimdi üstüne 1 litre sütün tamamını döktüm. Sütle beraber pirinçleri yeniden kaynamaya alacağım. Şimdi pirinçlerimin dibi yapışmasın diye ara ara karıştırıyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha orta ateşte kaynamaya bıraktım sütlacımı. Pirinçlerin iyice pişmiş olduğundan emin olun. Şimdi kıvamı bu şekildeyken şekerimi içine alıyorum. Bir su bardağı ideal ölçü ama siz daha tatlı seven biriyseniz yarım bardak daha artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şekeri de döktükten sonra 2-3 dakika daha şekerle yeniden kaynatacağım arkadaşlar sütlacımı ve kaselerimin içine almaya hazır hale gelecek. Sütlacı kaselere hemen sıcakken servis etmeliyiz arkadaşlar. Soğumasını beklemeyelim. Çünkü içinde süt olduğu için yüzü kaymak tutacaktır. Soğumasına fırsat vermeden hemen sıcak sıcak kaselerin içine servis edelim. Ben sütlaç tarifini sizlere annemden öğrendiğim gibi verdim arkadaşlar. Bizim evde sütlaç hep böyle pişerdi. Ben de annemin tarifini kendi çocuklarıma yapıyorum. Sizlerle de büyük bir keyifle bunu paylaşmak istedim. Daha önce de paylaşmıştım. Gerçekten çok büyük beğeni almıştı. O yüzden tarifimi Ramazan'a özel güncellemek istedim arkadaşlar. İftardan sonra yenilebilecek en güzel tatlılardan biri olduğunu düşünüyorum. Sütlaç. Evet, şimdi 3-4 saat ben buzdolabında sütlacımı dinlendirdim. Yeteri kadar kıvam aldı. Yüzü de dediğim gibi kaymak tutmuş. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tadı tuzu gayet yerinde bir tatlı oldu. Şöyle bir kaşık sizler için kıvamını göstermek istiyorum. O kadar lezzetli oldu ki daha yaptığım gün inanın kaselerin hepsi bitti.
1 litre sütünüz varsa siz de bu tatlıyı hemen yarın çocuklarınıza, sevdiklerinize yaparak ikram edin arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.